Peki doktor ve hasta açısından bakacak olursak Smile lazer teknolojisini tercih etmenizin sebepleri neler?
Çünkü Smile lazer teknolojisinde tamamen femtosecond lazer kullanılıyor. Orada fotoablasyon yerine fotodestrüksiyon dediğimiz işlem uygulanıyor ve korneaya en az hasar uyguluyor. Yani bizim diğer lazer teknolojilerinde özellikle fotorefraktif keratotomide korneanın üst tarafındaki kısma yüzeyel bir ablasyon yapıyoruz ve bunun iyileşmesini bekliyoruz. Bu iyileşme süresince ortalama 2 hafta boyunca hastalarımızda işte gözlerde yanma, ağrı, bulanık görme, ışığa karşı hassasiyet ve görmenin istediğimiz seviyeye gelmesi 4 haftalık bir süreç alıyor. LASIK teknolojisi kesinlikle çok iyi bir yöntem. Hani sadece Smile lazer ile kıyasladığım zaman onun dezavantajını anlatacağım. Burada korneada oluşturduğumuz alan flap cerrahisi şeklinde olduğu için kornea daha fazla bir kesi işlemi uyguluyoruz. Fakat Smile lazer teknolojisinde korneada yapmış olduğumuz kesi alanı çok daha küçük, minimalize bir kesi ve hastaların hayata dönüşü çok hızlı olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Peki biz mesela bu lazer teknolojisinden çok kimlere uyguluyoruz? Özellikle biz bu lazer teknolojisini 20-40 yaş arası genç, aktif, hayatın doğrudan ortasında olan insanlara uyguluyoruz.
Hı hı.
Peki bu insanların bizden beklentileri ne? Hocam iş kaybı olmasın, çok hızlı bir şekilde iyileşeyim, sabah lazerimi olayım, akşam maç izlemeye gideyim, arabamı kullanayım.
Hemen ameliyattan çıkayım göreyim.
Evet, hemen göreyim.
<laughs>
İşte bunların tamamını hastalarımıza sunabildiğimiz ve bunu güvenli bir şekilde uygulayabildiğimiz, hastanın kendi rutinine çok hızlı bir şekilde dönebildiği yöntem yine Smile lazer teknolojisi olduğu için.
Çok konforlu hasta için.
Evet, o yüzden daha çok biz refraktif cerrahilerde hastanın da gözü uygunsa mümkünse Smile lazer kullanıyoruz.
Peki operasyon süreci hasta için nasıl ilerliyor?
Hasta açısından aslında çok konforlu. Tabii hastalar ilk başta kendi başına neyin başına geleceğini bilmediği için böyle biraz bir tereddüt yaşıyor, biraz stresli geliyor tabii.
Stresli geliyor değil mi? Bu muymuş diyor bittiğinde de.
Buna karar aynen <laughs> lafı ağzımdan aldınız.
<laughs> Bu muymuş?
Bazı hastalarımızı uyguladıktan sonra, işlem bittikten sonra hocam bitti mi diye soran hastalarımız var.
Yapmadınız mı daha, başlamadınız mı değil mi?
<laughs> Sonucunu görünce yaptığımızı anlarsınız diyoruz biz de hastalarımıza. Bu stresi attıktan sonra hastalarımız için gayet konforlu, birkaç dakika süren ve hastalarımızın özellikle Smile lazer teknolojisinden sonra 1-2 saat gözde yanma, batma, sulanmanın olduğu ve akabinde hayatlarına hızlı bir şekilde döndükleri bir süreçle konforlu bir şekilde ilerliyoruz.